Show T V ekranlarında pazartesi günü yayınlanan Kalpazan dizisi iyi reyting alıyordu. Henüz altı bölüm yayınlanan dizi için erken final kararı alınmasına sosyal medyada tepki yağdı. Kalpazan dizisinin senaristi Türküler Özgül de sosyal medya hesabından alınan karara sitem etti. Metroda çektiği bir fotoğrafı paylaşan Özgül, Marmaray'daki mutsuz, umutsuz ve kederli kalabalık beni tetikledi diyerek şu açıklamada bulundu. Kalpazan için erken final kararı alındı. Yarısını alan işler ekran yolculuğunu sürdürürken hmm, tepkiler geliyor. Neden diye soruyorlar, gerçekten bilmiyoruz. Kimi siyasi diyor, kimi kalpazanlığa özendirdiniz diyor. Bütçe ve reklam reyting denkleşmiyor deniyor. Deniyor da deniyor. T V'ye iş üretmenin reklam aralarını dolduracak içerik üretmek olduğunu biliyoruz. Dijital bir platforma hazırlanan Kalpazan yolunu T V'ye çevirince kaygılarımız olmuştu. Bugünün gerçeklerini aşka bulamadan karakomik anlatmak ve iki saat izletmek kolay değil. Kalın çerçeveler ve ağır dramlar her zaman bankoydu. Ama biz yine de farklı sularda akan bir işin de severek izleneceğine yazım, çekim, yapım ve oyuncu ekibi olarak inandık. Öyle de oldu. Birinci bölümü izlediğimizde umarım gerçekçi, farklı, yenilikçi hikayelere ilham olur diye umutlanmıştık. Tabii ki cami altında para basıyorlar diye ilk saldırıyı yedik. Bunu bekliyorduk. Tedirgindik çünkü biz arkamızı güvenli limanlara yaslamadık. Ne laik modern atak, ne dindar muhafazakar kesim bizde tarafgir oldu. Derdimiz ortaktı. Tam da Türkiye'nin altını oyan ekonomik gerçeklerden, peynir fiyatından, insanları çıkmaza sürükleyen adaletsizliklerden bahsediyorduk. Bu sert taşlara rağmen beş reytingi görmeyi başardı Kalpazan. Tepkilerden anlıyoruz ki pek de sevildi. Final kararını olgunlukla karşılayacak ve sessiz kalacaktım ki sabah Marmaray'daki mutsuz, umutsuz ve kederli kalabalık beni tetikledi. Her zamanki neşemden, adadaki pastoral hayatımdan, dostlarımla oturduğum sofralardan bir anlığına utandım. Gerçi ben de adalara sürgün gönderilen, her daim mücadele eden bir ailenin evladıyım. Altın kaşıkla gezmedik ama şanslıydım. En azından bir ağacın altında denize bakarak bedava, huzurla kederlenme hakkım vardı. İnsanlardaki bu gri umutsuzluk, yarının belirsizliği, neşesizlik ve hevessizlik neden şefkatle yazdığımı bir kez daha hatırlattı. Bitmeyen bir borç, yazmasam deli olacaktım hikayesi. Şefkat, var olmanın şiddetini yumuşatmaktır, yazmış biri. Umuyorum bize ilham olacak, hayata tutunduğumuz dallarımızı çoğaltan, gerçekçi, gülümseten, incelikli hikayeler çoğalır ve yaşamın dayanılmaz ağırlığı bir nebze olsun hafifler.